Kimliğinizi alabilir miyim?
Anladım.
Odaya giren çıkan herkesin kaydını tutuyoruz. Savcının emri. Teşekkürler.
Sen çıkabilirsin.
Daha ne kadar tutacaksınız beni burada?
Vallahi sana bağlı. Niye anlatmadın bana her şeyi?
Gece Esra'yla tartışmışsınız.
Korktum komiserim.
Neden korktun?
Siz bana öyle sözler söyleyince ben de başım derde girecek sandım.
Ha şimdi başın derde girmedim yani.
Yalçın'la Esra'yı birlikte gördün mü hiç?
Nasıl yani?
Kızı Yalçın'la birliktesin diye suçlamışsın ya.
Yo, görmedim.
Niye böyle düşündün o zaman?
Niyesi var mı komiserim? Hastanedeki herkes Yalçın'ın Esra'ya asıldığını biliyor.
Allah Allah ya. Adam asılıyorsa kızın suçu ne?
İyi de nişanlısının durumu ortada. Yani Esra Yalçın'dan daha iyisini mi bulacaktı?
Hmm. Sen de iftira attın yani kıza.
Esra Yalçın'a yüz vermeseydi başhemşire olamayacaktı.
Çalışıp hak ettiği ya da Metin'i çok sevdiği aklına gelmedi mi hiç? Gir.
Esra hemşire komadan çıkmış başkomiserim.
Tamam. Sevgi hemşireyi merkeze alalım.
Emredersiniz.
Allah senden razı olsun yavrum. Sayende kızım kurtuldu.
Dedim ya teyzeciğim kurtulacak diye. Hadi gidin dinlenin biraz.
Metin nerede oğlum?
Merak etme teyzeciğim, gelecek. Bize biraz yardımcı oluyor. Hadi, hadi dinlenin.
Sağ ol çocuğum.
Durum nasıl doktor?
Ee, bir ara gözlerini açmış, ışığa tepki veriyor. Parmaklarını da oynatabiliyor ama henüz hayat tehlikeyi atlatmadı.
Konuşabilecek durumda mı peki?
Yok hayır komiserim. Henüz kendine gelmedi.
Peki sağ olun doktor bey.
Yoğun bakımda, ameliyathanede Esra hemşirenin parmağındaki yüzüğün eksikliğini fark eden Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, Esra'nın annesinden yüzük hakkında bilgi alırlar.
Bir şey soracaktım.
Sor oğlum.
Esra anneannesinin yüzüğünü hep takar mıydı?
Hiç çıkartmazdı ki.
Sizce Sevgi yapmış olabilir mi başkomiserim?
Olabilir. Kıskançlık insana her şeyi yaptırır.
O zaman Metin ya da Yalçın da yapmış olabilir.
Metin çok sarhoşmuş. Hiçbir şey hatırlamıyor.
Yalçın da sürekli problem çıkarmış ameliyatta.
Yani
Yani reddedilmek de cinayet için hiç fena bir sebep sayılmaz.
belki bir anlık kızgınlık ya da bir kaza.
Şu nöbetçi personel tam bir çıkmaz sokak. Kayda değer hiçbir şey bulamadık.
Bulacağız Selim, bulacağız.
Başkomiserim, sizce kız gerçekten intihar etmiş olamaz mı?
Sence gerçekten ölmek isteyen biri hastanede intihar eder mi? Ha? Merhaba.
Merhaba.
Bu Esra'nın eşyaları arasında nişan yüzüğü haricinde başka bir yüzük çıktı mı?
Yo, ne yüzüğü?
Aile yadigarı bir yüzük.
Yok, maalesef.
Peki intihar notu?
Hala bilirkişide.
Fotokopileri alabilir miyim?
E tabii.
Teşekkür ederim.
İzninizle.
Sizce bu işi yüzük için yapmış olamazlar değil mi?
Bilemiyorum Selim. Olabilir.
Ne yapalım, ekiplere anons geçelim mi?
İyi olur. Yüzüğü çalmışlarsa mutlaka satmak isteyeceklerdir. Çocuklar uyanık olsun.
Hala anacığım sen üzülme, halledeceğiz bunu da geçecek diyordu. Anacığım sen üzülme, halledeceğiz bunu da geçecek diyor.
Yazı tıpkı bisiklet kullanma ya da yüzme gibi kazanılan bir beceridir. Başlangıçtaki acemilik zamanla ortadan kalkar ve yazı giderek hızlı ve otomatik bir hal alır. İster duvara, ister kağıda yazın. Karakteristik özellikleriniz hiç değişmez. El yazılarını ve imzaları karşılaştıranlara belge inceleme uzmanı denir. Bu uzmanlar harflerin konstrüksiyonu yani yapılış biçimleri, enleri, boyları, birbirlerine olan uzaklıkları, harfler arasında, sözcükler arasında, satırlar arasındaki uzaklıklar ve daha onlarca özelliğe bakarak el yazılarının kime ait olduğunu belirlemeye çalışırlar.
İntihar mektubundaki yazı Esra'ya ait değil.
Değil mi?
Hayır. Biri Esra'nın yazısını taklit etmiş.
Emin misin?
Biliyorsun, kopya üzerinden bir şey söylemek çok zor. Orijinalleri lazım bana.
Orijinalleri hala incelemede.
Tabii bekleyemedin.
En azından şüphelerimde haklıymışım.
Bu şartlarda yüzde yüz Esra yazmamış diyemem.
Sen yine de bir yüzde versene.
<laughs> O zaman yüzde yetmiş desek?
Ancak unutmamalı ki bu sonuç hiçbir zaman D N A analizlerindeki gibi yüzde doksan dokuz ve daha üzerinde bir doğruluk payına ulaşmaz. Bununla birlikte sağ elini kullanarak yazı yazan biri sahtekarlık ya da daha sonra inkar etmek amacıyla sol elini kullanarak yazsa bile bilgili ve deneyimli bir uzman bunu anlar.
Hoş geldiniz.
Yüzüğü satmak istiyorum.
Oldukça değerli bir yüzük.
Ne kadar eder?
Kimin bu yüzük?
Annemden hatıra. Çok sıkıştım paraya.
Buyurun size bir kahve söyleyeyim.
Aç değil misin Selim?
Ee, de açım. <clears throat> Evet.
E yesene o zaman.
Yiyorum ben, yiyorum.
Duruyor tabağındakiler olduğu gibi de.
Ya işte dalmışım öyle. İşte insan böyle hep koşturmaca koşturmaca hayatındaki güzelliklerin farkına varamıyor değil mi?
Biliyor musun, seni bir gün sorguda görmeyi çok isterdim.
Evet, göre göre sorgu odasında görmek istemen de çok güzel. Neden?
Merak ediyorum Selim'cim, acaba orada da ağzın böyle iyi laf yapıyor mu?
Ya sen beni sorgu odasında bir kere görsen bir daha yüzüme bakmak istemezsin de.
Aa, o niye?
Ya ben bazen birden kendimi kaybediyorum da.
Nedense hiç şaşırmadım.
Şaşırmadım derken?
Eh, öyle bir halim vardı Selim'cim.
Nasıl?
Hadi ye tabağındakini.
Tamam.
Şimdi bir şey çıkacak, aç kalacaksın yine.
Merak etme çıkmaz. Başkomiserden izni kopardım. En az iki saat seninim.
Selim.
Pardon, seninleyim demek istedim.
Hmm, geçen akşam da öyle demiştin, gördük.
Ya sen de oyun bozanlık yapma. Hemen geliyorum dedim iki dakikaya, sen gitmişsin.
Ne yapsaydım Selim? Seni mi bekleseydim?
E yani bir şey söyleyebilirdin en azından değil mi? Selim'cim, canım, hayatım ben birazcık geç kalacağım, çıkacağım diye.
Tam yarım saat bekledim Selimciğim. Ya,
Yarım saat bekledim.
e, yani hani laboratuvarda da işlerim vardı. Ondan bek- bekledim.
Ha.
Tabii.
İşim vardı. O saatte.
Evet, olamaz mı?
Olur. Olur canım, olur. Tabii niye olmasın?
Esra hemşire nasıl?
İyi. İyiye gidiyor.
Umarım hemen iyileşir.
Ya zaten bir kendine gelse her şey açığa kavuşacak da.
Ya bir türlü aklım almıyor. Gencecik kız nasıl böyle bir şey yapıyor?
Hayat zor Zeynep'ciğim. Tek başına mücadele etmeye çalışıyor. Nişanlısı desen ayrı bir dert.
Hmm, hep sizin yüzünüzden.
Hayda, o nereden çıktı be?
Öyle değil mi? Yalan mı? Erkekler olmasa dünya çok daha güzel bir yer olurdu.
Evet. Doğru. Öyle bir yer olmazdı. Ama yani öyle erkekler olmasa desek daha doğru. Yani her erkek aynı sayılmaz değil mi?
Tabii tabii.